Tanjant artı kotanjant. Tanjant sin bölü kos. Kotanjant da kos bölü sindir. Payda eşitledim. Sin ve kosinüse genişletecek olursam üst taraf sinüsün karesi artı kosinüsün karesi. Alt tarafsa sin kos olarak bulunacak. Ve baş şimdi sin kare alfa artı kos kare alfa. Zaten burası trigonometrik bir özdeşlik. 1'e eşit arkadaşlar. Alt tarafsa sin kos olarak geldi. Eşitliğin sağ tarafına dikkat et. Kosinüsün dördüncü kuvveti. Aslında burası bir tam karedir arkadaşlar. Kosinüsün karesinin karesi. Sinüsün dördüncü kuvveti ise sin karenin karesi olarak gelecektir. Haliyle mavi ile gösterdiğim bu iki ifadeyi aslında iki kare farkı uygulayabilirsin. Bu ikisini bir topla ve bir de ikisini çıkartıp çarpman gerekiyor. Ve bunun sonucunda yine bir tane trigonometrik özdeşlik yakaladın. Burası arkadaşlar 1'dir. Haliyle bu parantez aslında cos kare eksi sinüsün karesi artı 1 olarak yazılacak. Ve baş şimdi 1 dediğin ifade de yine önemli bir trigonometrik özdeşlik. Sin kare artı cos karedir. Artılısı ile eksilisi birbirini götürdü. Kosinüsün karesine bir tane daha ekleyecek olursan üst taraf iki tane cos kare olarak bulundu. Düzenleyelim. İlk kısım 1 bölü sin kos. İkinci kısımda iki tane cos kare olarak geldi. Alt tarafsa arkadaşlar kotanjant yani cos bölü sin. Takla attıracak olursan çarpı sin bölü cos dedim. Sinler birbirini götürdü. İki tane cos da buradaki kosinüsün karesini götürdü. Cevabımız yalnız 2 olarak geldi. E şıkkı. Burasını iki kare farkı olacak şekilde cos kare artı sin kare çarpı cos kare eksi sin kare olarak yazabilirsin. Burası gençler trigonometrik özdeşlik. Cos kare alfa artı sin kare alfa 1'e eşit. Haliyle bu kısmı görmezden gel. Bu dördüncü dereceden açılım esasında cos kare eksi sin kare olarak gelecek. Bir de buna 10 tane sinüsün karesini eklersen sol taraf cos kare artı 9 tane sin kare olarak bulunacak. Sağ taraf ise 6 eksi 4 tane kosinüsün karesine eşit. Bundan sonra sinüsün karesi gördüğün kısma 1 eksi kosinüsün karesini yaz ki tüm ifadeler kosinüse bağlı olarak gelsin. 9'u dağıtacak olursan kosinüsün karesi artı 9 eksi 9 tane kos kare eşit olacak 6 eksi 4 tane kosinüsün karesine. Bir taneden 9 tane çıkartırsan eksi 8 tane kos kare oldu. Koslar bir tarafta, sayılar bir tarafta olsun. 3 eşit oldu 4 tane kosinüsün karesine.
Her iki tarafı 4'e böldüm. Kosinüsün karesi 3 bölü 4 ise ya kök 3 bölü 2 veyahut arkadaşlar eksi kök 3 bölü 2 olarak gelecek. Fakat dikkat et, x açısı dar. Haliyle kosinüsü negatif olamaz. Demek ki kosinüs alfa kök 3 bölü 2 olarak bulunacak. Güzel. Bak şimdi kosinüsün kök 3 bölü 2 olması son derece özel arkadaşlar. Kosinüs x kök 3 bölü 2 ise x açısı tabii ki de 30 derecedir. Çünkü unutmayın ki dar bir açı. Haliyle istenilen şey kosekant x. Yani soru sana diyor ki 1 bölü sinüs x hesapla. Zaten x açısı 30 derece. Demek ki 1 bölü sinüs 30 dereceyi hesaplamalısın. Sin 30 da 1 bölü 2'dir. Takla attıracak olursan cevabımız 2 olarak gelir. A şıkkı. Tanjantın sin bölü kos olduğunu hemen yazdım. Burası da eksi s kare bölü kos olarak geliyor. Tüm ifadeyi de sinüse bölmem lazım. Üst tarafı bir sinüs parantezine alacak olursam burası 1 eksi sinüs olarak gelir. Alt taraf kosinüs. Bunu da sinüse bölecek olursam alt tarafa çarpı sinüs dedim. Sinüsler gitti. A ifadesi 1 eksi sinüs bölü kosinüs olarak gelecek. Ve bak şimdi istenilen şey kos bölü 1 artı sinüsün a türünden eşiti. Şimdi alt tarafta böyle 1 artı sin gibi bir şey varsa eşlenik gibi düşün sanki. Bunu 1 eksi sinüse genişlet. Bunu yapacak olursam bak ne oldu? Üst taraf kosinüs çarpı 1 eksi sinüs oldu. Alt taraf ise 1 artı s çarpı 1 eksi s. Yani 1 eksi sinüsün karesi olarak geldi. 1 eksi sinüsün karesi zaten kosinüsün karesidir. Üstteki kosinüs de alttaki kosinüsün bir tanesi gitti. Aslında sorulan şey 1 eksi s bölü cos'a eşit. Zaten 1 eksi s bölü cos a'dı. O halde sorulan şey a'ya eşit arkadaşlar. Cevabımız C şıkkı. Bu tarz soruları çözerken özel ifadeleri hemen yerine yaz. 1 bölü tanjant gördün. 1 bölü tanjant aslında kotanjanttır. Bir de bunun karesini alacaksan içerisi 1 artı kot kare olarak bulunacaktır. Bir önceki testlerde zaten kullanmıştık. 1 artı kotanjantın karesi aslında arkadaşlar kosekantın karesi olarak gelecektir. Buradaki 2 ile karekökteki 2 birbirini götürecek ve burası mutlak değer diye çıkacak. Onu sakın ama sakın ihmal etmeyin. Kosekant dediğim şey 1 bölü sindir. O halde içerisi 1 bölü sin x olarak geldi. X açısı dar olduğundan dolayı sinüs x pozitiftir. O halde içerisi pozitif olduğundan mutlaktan olduğu gibi çıktı.
Düzenleyelim. 1 bölü sinüs eksi 1. Payda eşitleyecek olursan 1 eksi s bölü s oldu. Alt taraf ise kotanjant yani cos bölü sin olarak geldi. Sinüsler birbirini götürdü. Eşitliğin ilk kısmı arkadaşlar 1 eksi sin bölü kosinüs olarak bulundu. Devamı ise kosinüs bölü 1 artı sin olarak geldi. Payda eşitleyecek olursan 1 artı sinle genişlettim. Bu tarafı da kosinüse genişlettim. 1 eksi s ile 1 artı s'yi çarparsan 1 eksi s kare olur. Ve burası da yine önemli bir trigonometrik özdeşlik. Cos kare olarak gelecek. İkinci kısım ise cos'la cos'u çarp eksi cos kare olsun. Bu ikisi de aynı. Demek ki üst taraf arkadaşlar 0. Alt taraf ise 1 artı sin çarpı cos olarak gelecek. Ve bu ifade de a'ya eşit. 0 neye bölersen böl. Cevabımız tabii ki de 0'dır. O halde a sayısı 0'a eşittir. Cevabımız A şıkkı. M sayısı ile N sayısını teker teker çarpacağım. Şöyle yanına yazayım. 3 tane cot x artı a bölü tan x'i teker teker çarpmaktan bahsediyoruz. Dağıtacak olursam bunda bunu çarptım. 12 tane tan x çarpı cot x oldu arkadaşlar. Zaten tanjantla kotanjantın çarpımı 1'dir. Çünkü bunlar çarpımsal ters. Haliyle burası 1 olarak geldi. İkinci adım bununla bunu çarptım. Tan x'ler birbirini götürdü. 4a olarak bulundu. Devam edelim. Bununla bunu çarpacak olursam cot x'ler birbirini götürdü. Artı 3a geldi. En sonunda arkadaşlar bununla bunu çarpıyorum. Burası da a kare bölü cot x çarpı tan x olarak geldi. Yani payda da 1 olarak bulundu. Bu ifade 30'a eşit. Hepsini sol tarafta toplayacak olursan a'nın karesi artı 7a eksi 18 eşittir 0. Fark ettiğin üzere bu ikinci dereceden bir denklem. İstenilen şey de bu denklemin kökler çarpımıdır. O halde c bölü a bize cevabı verecek. Eksi 18 bölü 1 cevabımız eksi 18. E şıkkı. Ters trigonometrik ifadelerde yer değiştirmek önemli arkadaşlar. Bu ikisini yer değiştirdiğimizde bunun bedeli a cos'tan kurtulmak. Yani aslında birinci öncül diyor ki cos 2 alfa OE uzunluğuna eşittir. Peki gerçekten eşit midir? Gelin kanıtlayalım. O ile B'yi birleştirecek olursanız bir defa birim çember olduğundan OD ile OB birbirine eşittir. Haliyle bu açı alfa ise bu açı da alfa olarak gelecektir. 2 için toplamı alfa ile alfanın toplamı burası bir dış yani 2 alfa olarak gelecek. Ve bak şimdi birim çember olduğundan dolayı OB uzunluğu bir birimdir ve temel kazanım 90 derece 1'i görmüşse alfanın karşısı bunun sinüsü, komşusu ise bu açının kosinüsü oluyordu. Haliyle OE uzunluğu cos 2 alfadır. Birinci öncül doğru olarak gelecek.
İkinciyi yorumlayalım. Yine bu ikisini yer değiştirdim. Bunun bedeli arktan kurtulmak. Yani tanjant alfa AO uzunluğuna eşit olduğunu iddia ediyor. Şimdi doğru mu söylüyor? Tabii ki de doğru söylüyor arkadaşlar. Çünkü bu sefer Denizli, Osmanlı, Adana üçgenine yoğunlaşın. Bu üçgende alfanın karşısını bulmak istiyorsunuz ve bildiğiniz bilgi komşu. Hangi iki kelimeyi kullandın? Karşı, komşu. O halde hemen bu üçgende tanjant yaz. Tanjant alfa soru işareti bölü 1 olarak gelecek. İçer dışarı çarpımı yaparsan istenilen şey tanjant alfa olarak bulundu. Demek ki bu öncül de doğru olarak geldi. Üçüncü öncüle bakalım. Şekli temizledim arkadaşlar. Bir defa üçüncü öncül sinüs alfanın BF bölü 2 olduğunu iddia etmekte. İçer dışarı çarpımı yaparsan iki tane sinüs alfa BF'ye eşittir diyor. Hemen gelin bir BF'yi çizelim. BF'yi çizecek olursam çapı gören çevre açı diktir. Bu açı kesinlikle 90 derece olacak arkadaşlar. Çünkü çapı görmekte. Ve bu uzunluk dikkat edersen 1, 1 daha 2 birim olarak gelecek. Şimdi lütfen şu noktayı biz zaten B demiştik. Bolu, Denizli, Fatsa üçgenine yoğunlaş. BDF üçgeninde 90'ın karşısı verilmiş. İstediğim şey ise alfanın karşısı. O halde karşıyı bulmak istiyorsun. Hipotenüsü biliyorsun. Karşı hipo kelimelerini kullandığından hemen ne yaz? Sinüs. Bu üçgende sinüs alfa yazacak olursan alfanın karşısı BF, hipotenüsü ise 2 olarak gelecektir. İçer dışarı çarpımı yaparsan BF uzunluğu 2 sin alfa olarak bulunacaktır. Üçüncü öncül de doğrudur. Ya da hocam hiç böyle yapmazdım. Çünkü sen bana zaten temel mantığı vermiştin. 90 derece 1 görmüşken alfanın karşısı sinüs alfa, komşusu ise kosinüs alfa oluyordu. Ve bu genellenebiliyordu hatırlarsanız. Eğer burası 2 ise hepsini 2 ile çarpmak durumundasın. 3 ise hepsini 3 ile çarpacaksın. Haliyle hipotenüs 2 ise alfanın karşısı direkt 2 tane sinüs alfa, komşusu ise direkt 2 tane kosinüs alfa olarak gelecektir. Bizim sorumuz da 3 öncüyle doğrudur. Cevabımız E şıkkı. Ters trigonometrik fonksiyonlarda kullandığımız temel hak. Bu ikisini yer değiştirdim. Bunun bedeli arktan kurtulmak. Yani tanjant eksi pi bölü 4 eşit olmalı. 2x artı y bölü 3x eksi 2y'ye. Unutma, tanjant tek fonksiyondur. Buradaki eksiği kusar, başa atar. Tanjant pi bölü 4, tanjant 45 derece ve tan 45 de 1'dir. Haliyle eşitliğin sol tarafı eksi 1 olarak geldi. Sağ taraf ise 2x artı y bölü 3x eksi 2y olarak bulundu. İçer dışarı yapacak olursan eksi 3x artı 2y eşit olmalı.
2x artı y ifadesine. Y'ler bir tarafta, x'ler de bir tarafta bulunsun. Eksi 3x'i de öbür tarafa attım. Y arkadaşlar eşit oldu 5 tane x'e. O halde gelin y gördüğünüz her bir kısma 5x yazın. Yazacak olursam burası 5x, burası da 5x. Burası gençler arc sinüs. Şöyle yazalım. Arc sinüs üst taraf 2x, alt tarafta 2x oldu. 2x bölü 2x 1 olarak geldi. Artı dedim. Arc kosinüs. Burası da arkadaşlar 5x bölü 5x artı 5x'ten 10x olarak bulundu. Ve sadeleştirecek olursam bu kısımda 1 bölü 2 olarak geldi. Sinüsü 1 olan açı tabii ki de 90'dır. Pi bölü 2. Kosinüsü 1 bölü 2 olan açı ise arkadaşlar 60 derecedir. Haliyle radyan olarak ifade edecek olursam 60 derece pi bölü 3 olarak gelecektir. Hemen payda eşitleyelim. 3'e genişlettim. 2 ile genişlettim. 3'e 2 ekle. Üst taraf 5 oldu. Alt tarafta 6. Cevabımız 5 pi bölü 6 radyan. D şıkkı. 8. sorumuza bakalım. 90 alfa 3. açı beta olsun. Alfa ile beta'nın toplamı 90 ise burası da alfa olarak gelecek. BH uzunluğu 4 tane tanjant alfa. Bak şimdi ilk başta gel AH'ı bulalım. Adana, Bolu, Hatay üçgenindeyim. ABH üçgeninde alfanın karşısı belli. Komşusu hakkında bir şey yazacaksam karşı komşu kelimelerini kullandın. Tanjant yaz. Tanjant alfa 4 tane tan alfa bölü A olarak gelecektir. Tan alfalar birbirini götürdü. A uzunluğu 4 birim olarak bulundu. Hemen gösterelim. Burası 4 birim. Ve şimdi de lütfen AHC üçgenine yoğunlaş. Bu üçgende alfanın karşısını biliyorsun. Hipotenüsü bulma derdindesin. Karşı hipo kelimelerini kullandığımdan dolayı hemen sinüs yazdım. Sinüs alfa eşit olmalı 4 bölü AC uzunluğuna ve bak şimdi istenilen şey alfanın AC türünden eşiti. O halde senin alfayı yalnız bırakman lazım. Alfayı yalnız bırakacaksan da sinüsten kurtulmalısın ve sinüsten kurtulmak için de her iki tarafın arksinle bileşkesini al. Her iki tarafı arksinle işleme tabi tutacak olursan sinle arksin birbirini götürür. Sol taraf alfa olur. Sağ tarafsa arksin 4 bölü AC olarak geliyor arkadaşlar. Cevabımız B şıkkı. Bu testteki son sorumuza bakalım. Yer değiştirecek olursan kosinüs x dediğim ifade 1 bölü 2 olarak gelecek. Bu kısımda yer değiştirirsem kosinüs y 1 bölü 3 olarak bulundu. En sonsa arkadaşlar kosinüs z 1 bölü 4 olarak gelecektir. Bir defa kosinüs dediğin ifade pozitifse verilen tanım kümesinde mutlaka ama mutlaka birinci bölgede olacak. Ve birinci bölgedeki temel özellik şu.
Alfa arttıkça kosinüs arkadaşlar küçülür. Yani en küçük kosinüse sahip olan açı aslında en büyük açıdır. Haliyle buradaki en küçük değer 1 bölü 4 olduğundan z hepsinden daha büyük. Devamında 1 bölü 3 geliyor. O halde z y'den büyük. En sonsa arkadaşlar 1 bölü 2. Haliyle cevabımız z, y, x olarak gelecek. C şıkkı.